Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuzdan birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda Call of Duty Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci sezonunun on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Ee, aradan sonra üç haftalık aradan sonra arkadaşlar yineden Call of Duty Mobile serimize devam ediyoruz. Yeni sezonuyla devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, daha önceki videomuzda ben bahsetmiştim. Ee, Call of Duty Mobile'e yeni düzen, bir, birinci sezon yeni düzen diye bir e, güncelleme gelmişti oyuna. Ee, oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ee, bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde kaldığım yerden devam edeceğim. Hemen ee, şuradan temelden herkese açık bir modu seçiyorum. Hemen geliyorum. Evet. Aksiyonlu karşılaşmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz işte araya bir sürü video girdi arkadaşlar. İşte ee, Dungeon Hunter beşten Mobile Legends'e, Mobile Legends'ten Brother in Arms üç seri mobil oyununa kadar bir sürü oyun çektim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada e, Call of Duty Mobile'in ilk ikinci sezonunun tanıtım fragmanını izlemek istiyorsanız videomuzun kartlarından açıp seyredebilirsiniz. Şimdi ha, işte. Bu arada Call of Duty Mobile'i oynamak istiyorsanız arkadaşlar benimle birlikte aşağı verdiğim linkten. Neredesin oğlum sen? Hayırdır koçum? Yani gaza geldim. Bu arada ne söyleyecektim ya? Aşağı verdiğim linkten arkadaşlar benimle birlikte Discord adresinden de birlikte oynayabilirsiniz. Discord'u da e, aşağı yazarım. Ne oldu? Ben yani gaza geldim büyük bir ihtimal. Abi tam da var ya. Tam da aracı yerine koymuştum ha. Tam da aracı yerine koymuştum ki öldük. Şimdi şu bizim uçak nerede abi? Bizim uçaklar. Kardeş burası benim mekanım. Hadi bakayım. Güzel. Evet, güzel gidiyoruz.
Hayırdır kardeş? Nereye kaçtıysa yok oldu la. Adam yok orada. Şöyle atlayalım. Şöyle gelelim.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Aa, hep böyle yapıyor bu oyunu ya. Grafiğim de şey değil ki.
Predator missile away.
Neyse en azından adam öldürmeden. Abi şansa bak. La abi öldürme şeyini ayarlayamadım ya. Yok böyle bir şey.
SAM turret ready for deployment.
Güzel. Oyun niye kasıyor ben de anlamadım ki. Selamünaleyküm. Abi ne oldu? Birden internet şey bug'a girdi sanırım. Evet, bu arada yeni sezonumuz arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Üf. İşte. Bir dakika abi, sıkma. Acımasız Kartal. Hadi bakayım. Güzel. Ayaz burada çok iyi oynamadım mı arkadaşlar yalnız ha. Burada çok iyi oynadım valla. Acımasız Kartal. Evet, yirmi öldürmeyle yine birinciliğimiz geliyor ama ses yok. Ha tamam, şimdi ses geldi, tamam. Güzel. Bir dakika abi, neler geliyor? Oo, anında kilidini aç diyor. Bir dakika abi. Ha. Bunu tamam şey yapacağız. Evet. Ee, şimdi şuradan bir postaya gidelim diyeceğim. Hadi. Yalnız K R M iki yüz altmış iki kışlık odun silahı da muhteşemmiş ha arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar like butonuna abone olmayı unutmayalım. Şimdi şuradan bir tesisat bölümünde bölümüne gidelim. Ee, şimdi şuradan silah atölyesine bir girelim. Şuradan kişi, kişiselleştirme yapalım. Tamam. Bunu böyle yapalım.
Şimdi şuradan kıymık veya ejder, vahşi orman. Vahşi ormandan bu varmış. Kaplandan bu varmış. Bu var. Felaket olsun ya. Tamam, güzel. Ee, nişangahı ayarlayalım. O da şu olsun. Alev tasarımlı nişangah. Güzel. Tamam. Evet, bu arada Lev Kravchenko'yu biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen videomuzda almıştık zaten. Şimdi bunu bir kişileştirelim. Ee, heh, tamam. Kuşan abi. Güzel. Şimdi biz motosiklete geri dönelim. Kuşanalım. Tamam. Evet arkadaşlar, e, buradaki videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.